Efendim merhabalar herkese Rotterdam'dan, Hollanda'dan, bu güzel Rotterdam gününden, kapalı da olsa bir mekandan ama apaydınlık böyle hoş bir dekorda ofisimizin çatı katında sizlerle beraberiz. Ben Bilal Bal ve Adem Uzunca. Ee, sevgili daimi program partnerim sevgili Adem abiyle ben abi diyeceğim.
E, tabii.
Çünkü günlük sohbetlerimizi biz buraya taşımak istedik. Ve bu konuşulanlar boşa gitsin istemiyoruz. Bir yerlerde de bir arşivlensin. Ama herhangi bir yönlendirici, ticari, sizleri manipüle edici, ikna edici bir şey de söz konusu olmayacak. Zaten yeterince ikna olmuş <laughs> danışanlar var bir taraftan.
Yani.
Adem abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Biz de biz de YouTuber mı olduk şimdi?
Nasılsın, iyisin?
Öyle öyle mi?
Ya bakalım.
Ha, öyle mi?
Bakalım. YouTuber'lık değil belki ama kırk yaşın üstündeki insanlar için de YouTuber'lık biraz şey değil mi ya?
E, Yani YouTuber e, şöyle, yani ben tabii heyecanlıyım biraz açık söylemek gerekirse. Yani medya e, geçmişi olarak sen tabii çok tecrübelisin, bilgilisin. E, onun rahatlığı var bende. Yani kendi biraz da sana bıraktım artık. Artık ne çıkarsa e, vebali sonucu sana e, torunlar ileride izlerlerse ya bu dedeler neler demiş dememiş.
Hadi bakalım. Aa, o çok heyecan verici bir şey.
Evet yani
Ben de düşünüyorum o radyo yayınlarında neler söyledim, ne yaptım.
aslında tarihe kayıt. Ben de bir dönem biliyorsun yerel bir gazete çıkarmıştım.
Evet, evet. Hmm.
Oradan da ben de hafiften böyle bir hep kafamda o var. Yani tarihe bir kayıt düşüyoruz ya.
Hı hı.
E, bu anlamda tabii e, yaptığımız işi de anlatmak, Hollanda'yı anlatmak, beraber yaptığımız sohbetleri de belki paylaşmak. Belki birileri der ki ama da ne saçmalıyor falan diyebilirler, olabilir. Ama tabii ki sohbetlerimizin içinde bir bilgi, birikim, tecrübe aktarılacak.
Tabii tabii. Yani şunu diyelim o zaman. Biz gerçekten kimseyi sıkmadan böyle net mesajlarla insanları manipüle edip ya da onları ikna etmek, biraz önce de tekrar edeceğim söylediklerimi ama böyle çok reklam reklammış gibi falan da olmadan, herhangi bir yere de sizi yönlendirmeden bildiklerimizi sizle paylaşmak. Çünkü o kadar kirli, yanlış, yani apır sapır bilgi dolaşıyor ki Hollanda ile ilgili, yurt dışında çalışmayla ilgili.
Evet.
Şirket kurmak, expat olmak, mavi yakalı olmak, bu biraz da artık amme hizmeti olsun diye de istiyoruz. Kamu hizmeti aslında.
Bir, geçen hafta bir avukat dostumuz yanımızdaydı ya.
Evet.
Ee, işte söyleme İsmet, İsmet sağ olsun bir ziyaretimize gelmişti.
İsmini de söyleyelim aslında. Tabii tabii. İsmet Özkara.
Hatırlıyor musun? Ya dedim İsmet biri beni bile ikna ediyordu az kalsın. Mavi yaka ile ilgili.
Aa.
Ya aman Allah'ım ya, video izliyorum. Hani ben ikna olma şeyine, çeperine yaklaştıysam İsmet de bayağı güldü. Ya sorma ya, adam acayip şeyler anlatmış.
Ya.
İnanılmaz bir mantık silsilesi kurgulamış. Hollanda'da işte Hollanda'dan başlatıyor, seni Malta'ya götürüyor. Oradan İspanya, İspanya'dan Hollanda'ya getiriyor derken dedim pes.
Hmm.
Yani pes. O yüzden e, evlilik vaadiyle e, kandırılanlara e, evet.
<laughs> Evet evet, iş bulma vaadiyle kandırılanlar ve kandıranlar bizim en büyük düşmanımız olacak.
Evet. Aynen.
Hakikaten burada çok sert olacağız.
Aynen aynen. Düş, yani düşman düşman edinmekte e, cesuruz yani.
Hiç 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 hiç. Yani iddialı olmakta da fayda var. Net konuşmak, böyle dan dan suratına konuşmak.
Konuda rahatız.
Mümkün mertebe tabii başımıza hukuki bir dert almadan, yoksa insani bir dert almaktan da ben hiç çekinmem.
E, yok tabii.
E, çekinmemek de gerekiyor ve öbür taraftan da bu iş bulma vaadiyle kandıranlar ve kandırılanlar konusunu işledikçe biz kendimize de bir pay çıkartıyor olmayacağız. Şöyle pay çıkartıyor olmayacağız. İşte onlar kandıramadı da biz kandıralım değil. Bu yolun kapalı olduğunu biz söyleyeceğiz ve aslında işimizi şöyle kolaylaştıracağız biz.
Tabii tabii.
Yaralanmadan insanlarla biz sıfır kilometre temas etmek istiyoruz biz. Yani o geliyor diyor ki sekiz bin euromu kaptırdım. Diğeri diyor ki bir buçuk senedir ben bekliyorum bana iş bul.
Ya, ya.
Kimse size iş bulmayacak.
Evet.
Bulamaz. Bak bu konuda çok net, çok sert, böyle ağzımızın dilimizin ayarı olmadan da konuşmak gerçekten yani birçok insanın da memnuniyeti beraberinde gelecek yani.
Yani olmazları, hani olmazları konuşacağız biraz. Ya böyle olmaz. Bak yapamazsınız, gelemezsiniz gibi negatif e, cümleler ağzımızdan çok çıkacak. Ama nasıl gelebilirsin? Doğru yol e, nedir? Hayır, sana Hollanda uygun değil. Belki sen Almanya'ya gitmelisin.
Hı hı.
Ve benzer e, burada bilgiler de vereceğiz. Ama en önemlisi şu. E, evet, yani bu e, direkt ticari kaygı e, güttüğümüz bir program değil. Nihayet indirekt tabii ki biz de bu işin içerisindeyiz.
Tabii tabii.
Ticaretten faydalanabiliriz. O başka bir konu. Ama şu iddiayı hiçbir zaman biz bırakmadık. Biz bildiğimiz yere kadar anlatırız. Bildiğimiz yerin sınırlarını çok iyi biliriz. Yani bu bence önemli bir şey.
Hmm.
Benim rahatsız olduğum konu ne Bilal biliyor musun son dönemde? Yani başımızın üstünde tabii herkesin yeri var ama e, şu ülkeye şöyle bir aydır, altı aydır, iki yıldır, bir yıldır burada yaşayıp sanki yıllardır Hollanda'da yaşamış.
Ya.
Hollanda'nın bütün dinamiklerini bilen, efendime söyleyeyim bir, bir konuda da böyle cümle kurduğunda e, neredeyse kurduğu cümleyi kanun gibi de böyle karşı tarafa anlatmaya çalışan arkadaşlarımız da çok var.
Hmm. Hmm.
Çok iyi niyetli olanlar da var içlerinde. Biz diyoruz ki hayır, biz bildiğimiz yeri biliriz. Bildiğimiz yerin sınırına geldiğimizde de hemen deriz ki bir dakika, bu konuyu kim iyi bilir? Bizim bence ben, bence bizim alameti farikamız bu.
Hmm.
Bu konuyu en iyi bilene de sizi biz götürürüz.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Mesela beni geçen hafta e, sinüs üretimiyle alakalı biri aradı. Yani sinüs, ben de bilmiyorum bu şey sigaralarına şeyle alakalıymış.
Niye üretimi?
Ben konuyu da çok iyi bilmiyorum. E, bu e, elektronik elektronik yani aynen elektronik sigaralarla alakalı bir konuymuş herhalde.
Hmm, Şey mi? İzmariti mi? Filtresi mi?
E, ben mesela onu doğru bir yere yönlendirdim. Şimdi orada çalışma yapılıyor. Şunu demek istiyorum. Yani e, burada e, neticede biz elimizden geldiğince Hollanda'ya gelmek isteyenler, e, hayal kuranlar, belki de bizi Kanada'dan da biri izleyecek, o da olabilir.
Hı, tabii tabii.
Ya da Hollanda'ya neden e, gelmemelisiniz? Belki nasıl gelemezsiniz de anlatmaya da çalışacağız.
Evet evet.
Ve dediğim gibi yani orada e, biraz dilimiz sivri olacak.
En doğrusu o. En güzeli o. Hayır hayır, hiç ayar mayar da yapmıyorum.
E, yani evet, bence de.
Hiç filtresiz konuşuyorum. Ben çok çünkü muzdaribim. Kendi arkadaş çevremden de henüz benim tam anlamıyla ne iş yaptığımı bilmeyen birçok insan var. Çünkü bunu anlatma gereği de hissetmedik.
Evet, evet.
Sahiden işimiz başımızdan o anlamda aşkın. Ee, Biz mevcut işimizi kolaylaştırmak istiyoruz aslında. Ticari kaygı mı?
E, doğru, doğru.
Evet, kaygı. Ama zaten gün içerisinde belli bizim sermayemiz var. O da ne? Zamanımız. Yani günde ne kadar daha fazla insanı kabul edebiliriz? Biz istiyoruz ki kabul ettiklerimiz daha bilerek gelsin, daha yaralanmadan gelsin.
Doğru.
Bakın çok net söylüyorum. Söylüyoruz biz suratınıza. Siz gelmeyin. Gelemezsiniz. Sonra bazı örnekler de var ki bunları da tek tek anlatalım.
Evet.
Para teklif eden, bir şekilde başka menfaat teklif eden, bir şekilde çözersiniz ya iş. Bakın burası Hollanda. Yani biz zaten o niyetlerde olsaydık e, buraya gelmezdik. Zaten o niyetlerde olsak bile burada yapamayız öyle bir şey.
Yok, Hollanda.
Parayla çözülebilen bir şey ben görmedim bugüne kadar.
Hayır canım, ben evimin önüne iki yıldır park parası, şey park e, park edemedim, aracımı park edemedim yani.
Nüfuzla çözülen. <laughs> O nedir ya? Hiç mi tanıdığın yok Adem abi?
Olmaz ya.
yirmi senedir Rotterdam'dasın.
Valla şimdi ben de onu diyorum yani, şimdi Rotterdam'dayım. E, oturduğum mahalle kötü bir mahalle değil. E, belediye meclis üyesinde tanıdıklarım, arkadaşım var.
E abi.
Parti kuran arkadaşlarım var Hollanda'da.
E tamam abi, çözsene işini ya.
Parti kurdu adamlar ya. Milletvekili şu anda. Ya hiç aklımın bir ucuna bile gelmedi ya. Arasam acaba bu işi çözebilir mi?
Hadi geldi.
Gelse de e, yani tabii karşılığı. Tabii canım, mümkün mü böyle bir şey yani?
Çözmezler yani. Böyle bir şey söz konusu değil.
Mümkün mü yani?
Neyse, dilimizin ayarı olmayacak.
Evet, evet.
Çok da sivri konuşacağız. Çok da eğlenceli olacağına da ben eminim.
Evet.
Ve
Bence seni özleyenler de olmuştur ha. Bu e, ayrılık olmuştur, olmuştur.
ha, onu bilmiyorum vallahi, yani en son kamera karşısında on beş sene olmuş.
Diyor ya seni radyodan, kameradan, özellikle radyodan bence seni çok özleyenler oldu.
Bilmiyorum, bakalım artık ya.
Ben de yani artık bir hayır işliyor gibi hissediyorum kendimi yani o seni sevenlerine.
Amme hizmeti diyoruz ya.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Peki bu kadar olsun. Bu kadar bir giriş yapmış olalım. Ee, merakla bekliyoruz bakalım bu tren nereye doğru gidecek.
Evet. E tabii. Oradan gelecek soruları da şey yapalım.
Ama şunu da anlamak lazım. Yani gerçekten çok fazla konu var. Bu videoyu yağmur yağıyor, hava çok güzel dedik. Şu hale bakar mısın abi?
Evet, birden değişti. Her şey değişti. E Hollanda normal.
Aa, şimdi bu ekspatlar var ya, gelmek isteyenlere hemen anlatıyorlar. Bir tanesi böyle çantasını çıkartıyor. Bakın diyor, bu yağmurluk diyor. Kapşonlu olacak çünkü hangi ne zaman yağmur yağacağı da belli olmaz.
Evet, az önce güneş vardı gerçekten.
Hakikaten de öyle. E, videoya öyle başladık ya, güzel bir Rotterdam gününden diye başladık ya.
Evet evet. Ya Hollanda böyle. Hollanda'mız böyle güzel. Ne yapalım artık?
Eyvallah. Yani ben o konuda çok net değilim. Kışlar benim için çok zor geçmeye başladı. Ha ne diyordum? Gelmek isteyen insanları çok iyi anlıyorum ben. Ben de çünkü ecnebilerin sözüyle newcomer diyebilirim kendime. Yani henüz üç senede olmadı.
Tabii tabii. Doğru.
Gelmek isterken iyi şeyler duymak istiyorsun. Gelmek isterken önünde bir engel konuşan, zorluk konuşan bir insanı kafanda düşmanlaştırıyorsun demeyeyim de iş bilmezleştiriyorsun.
Evet, evet. Doğru doğru.
Dolayısıyla da kandırılmaya çok açık oluyorsun.
Kahraman mı arıyorsun?
Kahraman arıyorsun, tutunacak bir dal arıyorsun.
Evet evet. Evet evet evet.
Çünkü Türkiye psikolojisi, bu konuda yorum yapmayacağım. Çünkü kimileri için öyle, kimileri için böyle. Yaşanmaz bir hale geldiğini düşünen insanlar genelde bizi aradığı için Yine söylüyorum bu konuda benim de kendi bir yorumum var ama derdimiz onu anlatmak değil.
Savunmasız oluyorlar. Tabii tabii.
Ve denize düşmüş gibi yılana sarılıyorlar.
Ya, ya, ya.
Ya şöyle bir şey olabilir mi Adem abi? Yani gerçekten yani akıllı başlı insanlarsınız. Expat adayları için söylüyorum. Gelmek istiyorsunuz. Yüksek eğitimli olduğunuzu beyan ederek gelmelisiniz zaten. Bizim yaptığımız iş bu. Expat danışmanlığı. Ama nasıl oluyor da bir şirkete, bu şirketin Hollanda'da bir ofisi var mı? Bakalım bu ofis gerçek mi, bir bakkal mı bu söylediğinde öylesine söylenmiş bir şey değil. Bakkal çıktı bir tanesi biliyorsunuz.
Evet, evet.
Schiedam'da bir bakkal adresi çıktı şirketin. Türkiye'deki bir şirket Hollanda'ya sizi nasıl getirebilir acaba? Yani bunları bile değerlendirmiyorsunuz. Çünkü niye? Yüksek eğitimli, yüksek görgü sahibi, dünyayı da bilen insanlarsınız, iddia ediyorsunuz demiyorum. Ama o an bir basiret kapanıyor.
Evet.
Güzel şey duymak istiyorsunuz. E bu konuda da insanı zaafından yakalamayı çok iyi bilen dolandırıcılar da olduğu için çok mu ağır oldu ya?
Tabii, tabii.
Çok mu ağır oldu?
Yo, yo yani doğru. Yani bir yerden sonra tabii hukuk, hukukun e, tarif ettiği terimleri kullanabiliriz bence.
Dolayısıyla sizi oradan yakalıyor. Tabii tabii.
Dolandırıcılık.
Ya maalesef.
Yani orada tabii belki e, şunu da e, sen söylerken tabii expat adayı arkadaşlara sesleniyor gibi gözüksek de tabii Türkiye'deki işverenlere de sesleniyoruz biz.
Hmm. Evet, evet, evet.
Buraya personel göndermek isteyen tabii onlarla çok dikkat etmeli.
Hı hı.
Tabii ayrıyeten biz e, Hollanda'daki mevcut işverenlere de hizmet veriyoruz.
Evet.
Yani orada da mesela o işverenlerde de ben e, şu kaygıyı çok görüyorum. Yani Türkiye'den getirmek istedikleri personellerle ilgili çok endişeliler. E, ve bazı kötü tecrübeleri de var. Bunların hepsini konuşacağız mesela.
Hı hı. Hı hı hı.
Yani biz aslında hem Türkiye'deki ekspata, Türkiye'deki işverene, Hollanda'daki ekspata ve Hollanda'daki işverene de hitap eden birçok konunun bence e, içine gireceğiz.
Tabii tabii. Aynı zamanda tabii Türk girişimcileri, Hollanda'da şirketlerini neşvünema ettirmek isteyenler, burada filizlenmek isteyenler.
Evet.
Onlar için tabii expat danışmanlığının dışında bir de iş danışmanlığımız var. Onların da detaylarını bol bol konuşuruz zaten.
Konuşuruz.
Ben Adem abiyi açıkçası şöyle tanıdım. Hollanda'da bir şey yapmak istiyorsan mutlaka bir git gör. Şey vardı, hepimizin bildiği aslında. Better Call Saul diye bir dizi var.
Evet.
Yani başın sıkıştığında Adem abiyi arıyorsun. Sağ olsun belli bir zamandır da kendi tecrübesini, bilgisini benimle de paylaştı ve inşallah bakın biz de herkese faydalı olabilecek çözümlerde söz <laughs> estağfurullah.
Yok, yok. Ya, estağfurullah, estağfurullah. Utandırıyorsun beni.
Ama çok da güzel dostlarımız oldu getirdiğimiz burada.
Vallahi, evet evet oldu oldu çok. Ya ya.
Eyvallah.
Tamam.
Konuşacak çok konu var. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim Bilal'cim.
Eyvallah. Hadi.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Hemen ilk videoyla, bundan sonra daha derinlemesine ilk videoyla konuların üzerinden geçmeye başlayacağız.
Evet, başlamış olalım.
Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.